Şuraya bir bak. Uçurdu. Üflüyor. Evet. Muhteşem bir ürün. Minik arabalarda, evde, nerede kullanırsanız kullanıyorsunuz. Her evdeyim de her evdeyim. Her yerdeyim. Herkese söyleyin. Kıymetler çok kıymetler. Çok beklenen şık tasarımıyla heyecan duyduğunuz arabalarda evde kullanabileceğiniz şarjlı minik elektrik süpürgesi. Tasarımı çok güzel, minik yapmışlar. Aynı zamanda da çekmeyle beraber üfleme, yani üfleme özelliğine de sahip. Bakınız, dikkat diye bir uyarı yapmışlar buraya. Hemen onları okuyacağım. Sonra da kutuyu açacağız. Cihazın şarjı yoksa kesinlikle kullanmayın diyorlar. Bunların özelliklerini elektronik eşyalarda biliyorsunuz zaten. Şarj esnasında da cihazı açma kapama tuşunun kapalı olmasına dikkat edin diyorlar. Bir de cihaz kullanırken şarjı tamamen iyice bittikten sonra birkaç hafta kullanmamazlık yapmayın. Yani cihazın tamamen bitmeden önce kapatın. Bittiyse mutlaka şarja takın diye bir uyarısı var. Evet, şimdi kutuyu açıyoruz. Vallahi heyecanlandım ha. Evet, bir tane HEPA filtre yapmışlar. Muhteşem. Bu kesinlikle ağızlıdır. Oo, bundan yedek çıktı. Hemen bakalım. Bu kullanım talimatı ve garanti belgesi. Garantiye gönderiyorsunuz. Çin'e 4 ay sonra gidiyor. 6 ay sonra size cevap veriyorlar. Ürününüz kontrol edilmiştir. Şu anda testleri yapılma aşamasındadır. Testleri yapıldıktan sonra size 1,5 sene sonra haber edeceğiz diye mesaj geliyor ve 1,5 sene sonra da size cihazınız tamamlandı. Çok yakın zamanda sıraya koyduk. Sizin cihazınız garantiden olup olmadığını tespit ettikten sonra göndereceğiz diyorlar. Yani 8-10 sene sonra bu cihazın size yenisi geliyor. Şaka bir yana, garanti belgesi falan <laughs> değil bu. Şöyle pat pata sarmışlar. Olur ya işte yurt dışına şuraya buraya gönderirsek veya şehir dışına kargolarda kırılmasın diye, aman Allah'ım neler çıktı. Şunlara bir bakın. Şarj kablosu olmazsa olmuyor. Bakalım Allah'ım ya Rabbim, bu da böyle bir ucu. Evet, bir şey daha var. Bu da muhtemelen üflemesi. Bakalım başka kutuda hiçbir şey yok. Kutuyu attık gitti. Pat pata gerek yok. Aslında bir üfleme için deney yapacaktık ama neyse. Muhtemelen bu şuraya takılıyor. Evet. Makina süper. Bu, evet, HEPA filtresini muhtemelen buraya takıyoruz. Şu şekilde.
Evet, oturdu. Devam ediyoruz. Bakalım buraya mı girecek? Evet, güzel bir tasarım yapmışlar. Şuna bir bakın. Tabanca gibi oldu. Sıkıntıya sokan olursa tak tak yapabilirsiniz. Evet, devam ediyoruz. Bir de böyle bir özelliği var. Allah'ım ya Rabbim. Acayip bir şey oldu. Ve çalıştı, çalıştı. Evet, bir de böyle bir şey var. Evet, evet, bir de böyle bir şey var. Hem üflüyor, hem çekiyor, hem itekliyor. Bakınız. Önce şurayı şöyle yapıyoruz. Gel kardeş, gel kardeş. Ustabaşı gel. Evet, şunları buraya koyuyoruz hemen. Şunlar gözümüzün önünde şu. Bakıyoruz, çekiyoruz. Çekemiyoruz. Bir dakika. Çekiyoruz. Çekiyoruz. Bakın. Çektik, çektik. Aa, çok güzel. Evet, durduruyoruz. Hemen bunu çekiyoruz. Bir de şunu takıyoruz. Şimdi deniyoruz tersten. Evet. Aa, şuraya bir bak. Uçurdu. Üflüyor. Evet. Muhteşem bir ürün. Minik arabalarda, evde, nerede kullanırsanız kullanıyorsunuz. Her evdeyim de her evdeyim. Her yerdeyim. Herkese söyleyin. Kendini evinde hisset ama sıkıntı çekmeyin.